Basayım mı bir daha?
Evet, aynı grup makinede ikinci majör. Bakalım. üçte üç yapacak galiba. Evet, üçte üç yaptı. yirmi beş bin olsun sizin olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Start'a basabilirsiniz. Onu evet, bir de içeri almasını çekelim şöyle. Nasıl şansınız genelde?
Valla o kadar verdim ki anlatmayayım ama eee, canlıda, canlıda çok verdim ama, eee, burada şansım şimdi dengelenmiş oldu.
Bizde mi, makinede mi, canlıda mı? Abi canlı. Ha, toparladık. Kafa kafaya geldik o zaman.
Toparladık sayılır. Evet, evet, evet.
Buradan at canlıya gitme bari. <laughs> Şimdi.
Gitmeyeyim değil mi? <laughs>
Ne varsa makinede var, inanın bana yani.
Ya, inanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil.
Bak biraz önce en üstü verdik işte. dört yüz elli bin ne düştü ya.
Öyle mi?
üç yüz küsür bin verdik galiba.
O! Hangi makine?
Hangisiydi? Galiba şu bayanın oynadığı makineydi büyük bir ihtimalle.
Hımm.
Evet, güzel, böyle paraları saçsın dursun bakalım.
Değil mi? <chuckles>
Evet, güle güle harcayın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.